Kur'an müminler için hidayettir buyuruluyor. Başka bir ayette bu kitap takva sahipleri için hidayettir buyuruyor. Bu iki ayeti nasıl anlamalıyız? Ya arada bir e, tezat yok. Anlaşılmayacak bir şey yok. Elif, la, mim, zalikel kitab la raybe fih huden lil muttakin. Bu kitap ki onda şüphe yoktur Allah katından olduğunda, çünkü benzeri getirilememektedir ve bu kitap muttaki olanlar için hidayet kaynağıdır. Allah'tan korkanlar için hidayet kaynağıdır. Burada da müminler için hidayet kaynağıdır buyuruyor. Zaten müminler, mümin olanlar, hakiki müminler muttakidirler. İman eden adam takva sahibi olmalı. Ne demek takva sahibi? Allah'tan sakınan demek. Muttaki insan. Allah'tan korkan ve ondan sakınan. Zaten mümin ise, iman ettiyse zaten Allah'tan sakınır, sakınmalıdır. Sakınmıyorsa bu nasıl imandır? Dolayısıyla ayet ikisi de aynı şeyi söylüyor. Müminler için hidayettir, muttakiler için hidayettir. Zaten mümin muttakidir. Muttaki de mümindir.